Anahtarı buraya koyacak değil herhalde. Ne alakası var, arabanın anahtarını burada bırakacak değil herhalde. İmdat! Kaldım burada ya. Zeytinler var. Çok sıkıldım, çok. Of! Ne yapayım, zeytinyağı mı içeyim ben? Yok. Kaldım ben burada, yaşlanacağım. Karavası. Mis gibi. Demek ki kapı temperli değilmiş. Demek ki kapıda çocuk kilidi yokmuş. Beni göremeyince şok olacaksın. Ben bunu nasıl kullanacağım ya? Sanem ya.
Sanem! Ah Sanem! Ah Sanem! Başımın belası Sanem, ömrümün törpüsü Sanem. Nereye acaba? Nereye acaba?
Ben bunu kullanabiliyorum şu an. Çok iyi. Ben en iyisi biraz daha gaza basayım. Uzun yol yapıyor mu acaba bu? Wow, çok iyi. Of, ne zevkli bir şeymiş bu ya. Yokuşa dikkat etmeliyim. Evet, çok ciddi ve güzel sürüyorum. Ay ne güzel gidiyordum. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım.
Aa! Aa, ya gitsene. Hadi kızım ya. Ne oldu ki? Ah be, tekerlek kara saplanmış. Ne yapacağım ben şimdi burada? O ses ne ya? Sanem sus. Sanem sus. Kimse yok mu? Aslan kaç, para para pum. Allah'ım kayboldum ben burada. Kimse var mı? Allah'ım kayboldum.
Sanem!
Anlamadım bu izler ne? Resmen at izi it izine karıştı şu an. Kimse yok mu? Dağ başı mı burası?
Ah be Sanem be, ah be Sanem be. Deli deli işler ya. Başına bir şey gelmese bari.
Ah Sanem ah! Kimse yok mu? Vallahi ben burada öleceğim. Kimse yok mu?
Sanem.
Can.
Sanem.
Can. Can.
Sanem.
Can'ın sesini duyuyorum.
Sağına bak sağına.
Can. Can inanmıyorum buradasın. Şaka gibi. Nereden çıktın sen?
Ya nereden çıktım değil mi ben? Nereden çıktım değil mi ben?
Can. Tamam bırak beni.
Bırak değil mi bir de davranış bozukluğuna gir. Çok güzel. Bana Can Bey değil, Cankurtaran diyeceksiniz.
Hayır ne alakası var? Ben doğa yürüyüşüne çıktım. Ben trekking yapıyordum burada.
Ya Allah aşkına gözünü seveyim. Çığ düşecek burada. Kurda kuşa yem olacaksın. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bulacaklar seni böyle buz kalıbı şeklinde. Restorana asacaklar kafanı. İçini dolduracaklar. Sonra başkasının kafasına düşeceksin. Ne gerek var?
Allah muhafaza.
Gözünü seveyim ya.
Benim motor şeyde.
Motor ne motorda? Benzini bitmiş ben gördüm.
Benzini bitti.
Evet.
Benzini bitti. O zaman benzin dolduralım buradan gidelim.
Alın değil mi? Adım başı benzinlik zaten burası. Ben arayayım o zaman sipariş vereyim. Kaç oktan olsun nasıl istersin?
4.
Ha, ortaya karışık bir şey yaptırıyorum o zaman ben.
4 oktan.
Yürüyeceğiz gel.
Yürüyecek miyiz?
Evet mecburen.
Yahu sen insan kaçırıyorsun. Nasıl bir B planın olmaz anlamıyorum.
Bir kere bana haksızlık ediyorsun. Ayrıca senin A noktasından B noktasına ulaşman gerekmiyordu ki benim niye B planım olsun?
O da doğru. Mantıklı. Bir saniye Can. Bir saniye. Ben çok belgesel izledim. Benim yön duygum çok iyidir.
Devam edeceksin yani. İzliyorum, yap şovunu.
Taraftan.
Bittiyse tamam.
Yani sanki dağ başındayız. İnsan yok ya ortada.
2500 metre yükseklikte burası biliyorsun değil mi? Evet.
2500 mü rakamla mı?
Yaptığın hareketlere bak.